Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sessizce Bir Aşk kanalı Hazal Subaşı sevenler için yepyeni bir videonu sizler için hazırlayıp sunmaya devam ediyor. Başarılı ve güzeller güzel oyuncumuzun en özel ve en güzel görüntülerinden, yepyeni paylaşımlarından hazırladığım özel videoları sizlerle bölüşmeye devam edeceğim arkadaşlar. Bunun için kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Yeni görüntülerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.